Yunan mitolojisinde Herakles olarak da bilinen Herkül, gücün, cesaretin ve dayanıklılığın simgesiydi. Tanrıların kralı Zeus ile ölümlü bir kadın olan Alcmene'nin oğlu olarak doğan Herkül, doğuştan olağanüstü güçlere sahipti. Ancak hayatı hiç de kolay değildi. Zeus'un karısı Hera, gayri meşru doğumundan dolayı Herkül'e kin beslemiş ve sürekli onun kaderini bozmaya çalışmıştır. Herkül'ün en ünlü kahramanlıkları, Hera'nın yol açtığı bir çılgınlık krizi sırasında işlenen bir suçun cezası olarak kendisine yüklenen bir dizi görünüşte imkansız görev olan on iki görev etrafında dönüyor. Bu işler arasında Nemean aslanının öldürülmesi, Artemis'in altın hindinin ele geçirilmesi ve Avg'ın ahırlarının temizlenmesi yer alıyordu. Sayısız tehlike ve zorlukla karşı karşıya olmasına rağmen Herkül, her görevi eşsiz bir güç ve kurnazlıkla tamamladı. Hayatı boyunca Herkül, çoğu zaman zorlu canavarlarla yapılan savaşları, zorbalara karşı savaşları ve zafer arayışlarını içeren çok sayıda başka macera ve denemeyle de karşılaştı. İlahi soyuna rağmen Herkül, sadakat, şefkat ve özveri gibi erdemleri sergileyen insanlığıyla takdir ediliyordu. Ancak Herkül kusursuz değildi. Efsanevi öfkesi ve dürtüsel doğası bazen başını belaya sokuyor, hata yapmasına ve eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesine neden oluyordu. Ancak her şeye rağmen Herkül geçmişteki suçlarının kefaretini ödemeye ve ilahi mirasına layık olduğunu kanıtlamaya kararlıydı. Sonunda Herkül kahramanca eylemleriyle ölümsüzlüğe ulaştı ve Olimpos Dağı'nda tanrılar arasında karşılandı. Onun mirası, Yunan mitolojisinin en büyük kahramanlarından biri olarak yaşıyor, cesaret, azim ve insan ruhunun her şeye rağmen zaferi için bir ilham kaynağı olarak hizmet ediyor.